Berat gecesi hüküm ve kaza gecesidir. Dargınlık ve rıza gecesidir. Kabul ve red gecesidir. Kavuşmak ve kavuşmamak gecesidir. Saadet, şekavet, ikram ve paklık gecesidir. Bu gece rükû edenlere ne mutlu. Bu gece secde edenlere ne mutlu. Ne mutlu bu gece dua edenlere. Bu gece Allah'ı zikredenlere ne mutlu. Ne mutlu bu gece Allah korkusundan ağlayan kimselere. Ne mutlu bu gece Müslümanlara.